Ben Yemlihan Arul, e, Muş'un Bulanık Elmakaya beldesinden geliyorum. Buraya e, gelişimin tek sebebi e, kardeşimi, kardeşim için geldim buraya. Yaklaşık yedi yıldır e, gittiğini biliyorum. yedi yıldır gitmiş. Ve e, eminim burada bulunduğum tek bir sebep var, bir neden var. Gönderenler buradadır ve ben kardeşimi istiyorum. Ben bugün eylemlerime devam edeceğim. Yani eylemlerime devam etmek istiyorum ki sonsuza dek benim kardeşim gelmeyene kadar. Dağa kaçırdılar. Ee, H D P vasıtasıyla gitmiş. Yani bu H D P'de siyaset yapan kişilerin vasıtasıyla gitti. Ve eminim de. Benim kardeşime tek çağrı vatanına geri dön, huzurlu ol, vatanın şerefli bir evladı ol isterim. Yani kendi vatan, vatanına ihanet eden bir insan şerefsizdir. Başka alternatifi yok. Benim demek istediğim bu kadar.
Abi gel.